Evet, hoş geldiniz. OBEB OKEK'in üçüncü videosuna geldik. OKEK'i kuralını, problemini hallettik. Şimdi OBEB'in kuralına ve problemine geçiyoruz. Bu videoda sadece kuralını vereceğiz. Bir sonraki videoda da problemlerine geçeceğiz. O halde başlayalım. OBEB kuralı tıpkı OKEK'te olduğu sırayla anlatılacak. Yani önce sayıların katlarıydı o zaman. Şimdi bölenlerine bakalım. Ee, kurban sayımız yirmi dört. yirmi dördün bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve ondan sonra yirmi dört. Bir sayı yarısından sonra ancak kendisine bölünür. O aralıkta sayıyı bölen hiçbir şey yoktur. Aklınızda olsun. otuz altının bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki ve on sekizden sonra, yarısından sonra direkt kendisi otuz altıdır. Burada şimdi ortak bölenleri kovalarsam bir, ikisinde de var. iki, üç, dört, altı ve on iki ortak bölen durumundadır. Sayıların ortak bölenlerini listelersem bir, iki, üç, dört, altı, on iki dedik. Ortak bölenlerin en büyüğü, işte alttaki listeye baktığımız zaman e, bu listeye on ikiyi görürüz. İşte OBEB on ikidir. Ha, sayıların OBEB'ini böyle elle yolla, yoklayarak bulabilir miyiz? Tabii ki bulabilirsiniz. Sadece daha büyük sayılarda e, bunu bulamayız kaygısıyla e, bir takım kurallar geliştirmişler. Şimdi biz e, OKEK'te olduğu gibi pratik kuralı biraz daha sonraya bırakacağız. Burada e, önce size temel e, mantığını vereceğiz. Temel mantıkta OKEK'ten hatırlayın, aynı, aynı şekilde vereceğiz. Biri diğerinin katı olan iki sayının OBEB'i bu sefer küçük olanıdır. Yani canlandıralım. yirmi ile kırkı düşünün. Birbirinin katıdır. OBEB burada e, kırk değil yirmidir. sekiz faktöriyeli ve on iki faktöriyeli pratik kuralla çalışsanız bunu belki bu kadar hızlı göremezsiniz ama şu kat meselesini oturtan öğrenci burada hemen on iki faktöriyel sekiz faktöriyelin katıdır. Dolayısıyla burada sekiz faktöriyel OBEB'tir diyebilir çok hızlı bir şekilde. Ondan sonra iki üzeri altı ve iki üzeri dokuz ki bizi ilgilendiren esas mesele de budur. Hani iki asal sayının kuvvetinde e, küçük, az kuvvet çok kuvvete göre e, birbirinin katıdır bunlar. Yani iki üzeri dokuz iki üzeri altının sekiz katıdır. O zaman burada küçük olan iki üzeri altı e, OBEB'tir diyebiliyoruz. Bu mantıkla en son yazdığım satırdaki mantığı kural olarak kullanırsak OBEB'in temel kuralı şöyle olur. Asal çarpanlarına ayrılmış küçük olan e, ayrılmış sayıların küçük olan kuvvetleri dikkate alınarak OBEB elde edilir. Yani A ve B'yi parçalamış bize vermiş olsunlar. Böyle olduğu zaman eğer e, biz bu sayılarda ikinin kuvvetlerine bakarız. iki üzeri dört, iki üzeri üç. Buradan az olan iki üssü üç. Sonra üç üssü iki, üç üssü beşten iki, üç üssü ikiyi alırız ve dolayısıyla OBEB'i paketlemiş oluruz. OKEK'te büyük olanları, OKEK, OBEB'te de küçük olanları almış olduk sonuç itibariyle. Şimdi e, pratik kuralı da hatırlatalım. OKEK'te olduğu gibi burada da eğer sayılar kırk beş gibi altmış gibi size verilirse böyle iki sayının Parçalamayla uğraşıp tekrar OKEK'ini al, e, OBEB'ini bulmak yerine zaten parçalarken OBEB'ini bulabiliriz. Tıpkı OKEK'te olduğu gibi. O yüzden buna pratik diyorlar. Yani iki işlem yerine bir işlem olsun diye ikisini eş zamanlı tek hareketle çarpanlarına ayırıyoruz. Yalnız burada size e, özel önemli bir detay vereceğim. E, şimdi anlatılışta e, genelde şöyle yapılır. İşte en büyük küçük asalla sırasıyla gidilir. Arkadaşlar öyle bir sınırlamamız yoktur. OBEB bulurken kesinlikle hunharca istediğin yerden başlayabilirsin. Hatta abartıyorum. Daha da yukarıdan gidiyorum. Burayı direkt on beşte bölmeyle bile başlayabilirsiniz. Asala bölmek gibi bir derdimiz bile yok. Ama e, bu kafanız karışmasın diye ben burada o kadar abartmadım. Yumuşak başladım. İkisi de ikiye bölünmediği için ikiyi pas geçtim. Burada öncelik ikisini bölen sayı. İkisini bölen sayı burada üç. üçe bölüyorum on beşte yirmi. Sonra e, burada yine avlıyorum, bakıyorum üçe bölme işi bitmiş. Neden? yirmi bölünmüyor. Ama beşe bölme var. Hemen beşe bölüyorum. Bulduğum üç ve dört. Artık bölme bitti. üç ile dört ortak bölene sahip değildir. Dolayısıyla OBEB'i hemen üç kere beş on beş diye bulmuş oldum. İşte OBEB'teki e, OKEK'e göre farklılık bu. OBEB'te tamamen eritip bir, e, ikisini de bir yapana kadar bir liste yapmalıydınız. Listenin tamamı size e, OBEB'i, pardon OKEK'i verecekti. Ama OBEB'te ise sadece ortak bölenlerle yürüyüp oradan e, sonucu almalısınız. Şimdi size artık OBEB ve OKEK görmüş öğrenci kitlesi olarak şunu sunabiliriz. OBEB OKEK arasında şöyle bir ince e, ilişki var. A B'den küçük eşittir ortalamada. Yani ya küçüktür ya eşittir e, ya da o büyüktür şeklinde. Burada başka bir seçenek olamaz. E, OBEB, burayı, OBEB bu işin neresindedir bu sıralamada? OBEB her zaman sayıların tamamından küçüktür ya da eşittir. OKEK de her zaman sayıların tamamından küçüktür e, ya da eşittir. Yani OBEB aşağıda, OKEK yukarıdadır. Yani şunu demeye çalışıyorum. İki sayı elimde var. OBEB ne taraftadır deyince aşağıda, küçük taraftadır. OKEK ne taraftadır? Her zaman yukarıda, büyük taraftadır diyoruz. Canlandırıyorum. yirmi ve otuzu alın. Bunları çok da kullandık. OBEB'leri on, bakın küçük çıktı. OKEK'leri altmış, bakın büyük çıktı. E, eşitliği niye koydum? İşte yirmi ile yirmi eşitliğini düşünün. İki sayı eşit olabilir. O zaman e, OKEK'leri de yirmidir. OBEB'leri de yirmidir. Sayılar eşitse her şey eşittir. Başka? E, birbirinin katı olan durumu da ele alalım. Şimdi yirmi ile kırk farklı olmasına rağmen e, küçük sayı, yani e, küçük sayı OBEB'e eşit olur. Büyük sayı OKEK'e eşit olur. Yani en yukarıda verdiğim OBEB A B OKEK sırasında küçük eşit yazmamızın e, arkasındaki canlı örnekler bunlar arkadaşlar. Bu sırada aklınızda şöyle, yani bazen kafanız karıştığında bir pusula gerekir ya, işte o pusula budur. Yani OKEP, OBEB nerededir, OKEK nerededir? E, bunu bilmek size bazen bir avantaj sağlayabilir diye verdik. Artık e, konu kısmını hallettik. Gelelim sorulara. İlk sorumuz temel kuralı nitelendiren bir sorudur. Şimdi bunu e, ikinin kuvvetleri var. Burada üçün ya da beşin kuvvetleri yok. Yukarıdan beş, aşağıdan üç var. Olmadı. Ne yapalım? E, normalde bu buradan çözülür de hani daha iyi görülsün diye ne yaptığımı anlayın diye şöyle yapalım.
A'yı iki üzeri beş e, ve B'yi de iki üzeri altı diye aldım. Şimdi üç aşağıda var, yukarıda yok. Yukarıda yok demek üç üzeri sıfır var demektir. Demek üçü karşı karşıya getirmiş oldum. B e, beş için de yukarıda beş üzeri dört varsa aşağıda buna karşılık beş üzeri sıfır var diye varsayarız. yedinin kuvvetlerini zaten vermişti. İşte eksik olan boşlukları doldurunca okey, OBEB'i görmek daha kolay. iki üssülerden az olanı aldık. iki üzeri beş. üç üssünden az olanı aldık. üç üssü sıfır. beş üssünden az olan sıfır ve yedi üssünden az olan bir. İşte e, bu dediğim gibi e, öbür tarafta da yapabilirdiniz. Yani burada üç ortak yoktur. üçü almayı veririm. İşte şu an üçü almamış olduk. beş ortak değildir. beşi almayı veririm demenin bir e, farklı yazılışıdır. Bundan sonra e, demek ki iki üzeri beş var. Kalanı yok. Bir de yedi var şeklinde OBEB'i bulmuş olduk. Şimdi ikinci soru. Hani bu soru, e, hani bu temel kural hocam e, çıkıyor mu? Biz bu soruyla boşuna mı öğreniyoruz? E, meraklısı için çıkmış mı? İşte çıkmış olan modeli de burada. İkinci soru çıkmış modeldir. Sadece ne yapmışlar? iki, üç, beş gibi tanıdık asal sayılar vermemişler. P, Q, R gibi e, tamamen harflendirilmiş olarak ismi asal olan harfler vermişler. E, burada kural değişir mi? Hayır. Yani bu soru şu kadarcık. Bakın OBEB yazıyorum. P'nin kuvvetlerinden az olan kare, Q'nun kuvvetlerinden az olan küp ve R'nin kuvvetlerinden az olan yok. Zaten eşit e, ortak bölen o zaman R kare. Oldu bitti nokta com. Yani bu yapmanız gereken şu. Şu sorulduğu yıllarda tam olarak bir soru çözmüş, an, çözmüşsünüz anlamına gelecekti. Ne diyelim, darısı başınıza böyle sorular. Üçüncü soru e, nasıl bir soru? Şimdi OKEK'te de yaptığımız gibi e, hareketi tersine çevirelim. Yani OKEK'in nedir, OBEB'in nedir değil de OKEK şu, OBEB şu, o zaman dön geriye soruları. üç sayı var, OBEB'leri on iki diye verilmiş. O zaman toplamın en küçük olacağını e, hesaplayın. Şimdi OBEB'i iki kare ve üç diye düşünelim. A, B, C üç tane sayı belirlemeye çalışıyorum. Şimdi OBEB bütün sayılarda bulunmalı. Yani her sayıda ikinin karesi olmalı ve her sayıda da üç olmalıdır. Buradan kaçarım yok. Hatta sayılar mümkünse böyle olmalıdır. Hepsi de on iki olmalıdır. Ve dolayısıyla üç tane on iki bu işin cevabı olmalı. Ancak farklı diyor arkadaşlar. Farklı dediği için biz oyunu bozmak zorundayız. A, B, C'nin birbirinin farklı hale gelecek kadar kat, katını alalım ama az katını alalım. En küçük kat bir. Yani birinci sayıyla oynamayalım. Sonraki kat iki. İkinci sayıyı iki kat alalım ve üçüncü sayıda üç kat aldığınızda işte size on iki, yirmi dört ve otuz altı şeklinde A B C e, bunların toplamıyla yetmiş iki gelir. Dikkat edin, dikkat edin. on iki, on iki, on iki alacaktım. Farklı dediği için ben bunları bozarak e, yirmi dört, otuz altı katlarını aldım ve cevap yetmiş iki oldu. Bizi bekleyen sıradaki soru. Hocam bu klasik sorudan başka yeni nesil ne çıktı? İşte size yeni nesil soru. Ee, birkaç yıl içerisinde çıkmış olan bir soru da buydu. Ee, bakıyoruz A B C sıralı vermiş. OBEB, OBEB, iki tane OBEB vermiş. Ve toplamın peşinde yine en küçük değer. Şimdi burada e, OBEB'ten ne anlamalıyız? A ve B altıya bölünür demektir. Şimdi bu cümleyi tersine çeviriyorum. A ve B altının katıdır demektir. B ve C sekize bölünüyor. Yani B ve C sekizin katıdır demektir. Buradan ne çıktı? Buradan çok güzel hazırlanmış bir soru. İki tane OBEB bilgisi verdiği halde aslında burada okek bilgisi kullanacaksın. Niye? Bakın B hem altının katı <clears throat> üstte yazılmış, hem sekizin katı altta yazılmış. E nasıl okumalıyım bunu? Demek ki B sayısı altı ile sekizin okekidir. Yani en az. Dolayısıyla yirmi dörttür. Şimdi bize A B C sırası verilmişti. yirmi dördü yapıştıralım. Yapıştırdık. yirmi dörtten küçük olan A'yı arıyorum şimdi. A altının katıdır. Bakın B'yi her iki tarafta da yorumlamak zorunda kaldım. O yüzden B için bir özel bir şey yaptım. Ama A için özel bir şey yapmayacağım. Sadece altının katı olduğu bilgisi var. E yapıştırıyorum. altının katı ilk olarak altıdır. En küçük. E C için de B hakeza sekizin katı olduğunu e, düşünürsem sekizdir. Ama dur. altı küçük yirmi dört ama yirmi dört küçük sekiz olmadı. sekiz orada sırıttı. Bu sıralamayı da uymak için iki tane şartı düşünün şimdi. Hem sekizin katı olan bir şey arıyorum. Hem yirmi dördü geçsin istiyorum. E sekizer sekizer saydınız mı yirmi dörtten sonraki kat sekizin katı otuz iki olur. İşte doğru yazılış bu olur arkadaşlar. Evet, bu çıkmış sorunun hani genetik kopyasıydı. Ee, sayıların haricinde çok bir şeysiyle oynamadık. Ee, çıkmış soruları almıyorum. Daha önce de söylemiştim. Ee, ve bu şekilde toplam altmış iki eder. Beşinci soruya geldiğimizde bu da klasik bir çıkmış soruydu. Yani hala güncellenebilir zorlukta bir sorudur. Hem OBEB hem OKEK e, bilgisiyle beraber yürüyeceğiz. Şimdi e, yine tersten sorulmuş. OKEK, hani OBEB e, ikinin küpü diye yazılabilir. OKEK'i e, uzatmadan söylüyorum. Direkt yazıyorum. Yani iki, beş, üç, iki ve beş diye yazabilirim. Şimdi gelelim filmin esas olanına. Yani yirmi dört, kırk ve x. Bunlardan ne yapılmış? sekiz ve yüz, bin dört yüz kırk elde edilmiş. Şimdi e, OBEB ikinin küpü. Bütün sayılara ikinin küpü olmalı mı? Evet. Yani x'in bir kere asgari ikinin küpüne sahip olması gerekir. Hiçbir şey yapmasam bile. Ama şimdi soruyu bir de OKEK penceresine bakalım. Bu sayılar, mevcut sayılar bize OKEK'i verir mi? Şimdi OKEK'e bakıyorum. Maalesef ki iki üzeri beş var. Nereden iki üzeri beş gelecek? E, yok. E, dolayısıyla bir tanesinde iki üzeri beş olmalı. E, yirmi dört çakılı, kırk çakılı oynanabilecek sayı x. O zaman en az demiş ama ben bu en aza rağmen şartı da sağlaması için mecburen fedakarlık yapıp ikinin küpünü sildik. iki üzeri beş aldık. Tekrar söylüyorum. OKEK'i versin diye bunu yaptık. Şimdi OKEK'te üçün karesi var. E, burada yok. Burada hiç üç yok. E, o zaman üçün karesi de olmak zorunda. OKEK'te beş var. Çok şükür ki kırkta beş var. Yani bir yerde beş varsa benim ayrıca almama, e, en küçük için çalışıyorsam ayrıca almama gerek yok. Dolayısıyla beşi artık almıyorum. O lüks olacak. E, X artık buradan otuz ikiye dokuz, iki yüz seksen sekiz olarak en az dediği için bulunmuş olur.
Altıncı soru e, pratik okek e, kuralı vardı. Burada da pratik OBEB kuralına değineceğiz ama hani olabildiğince farklı bir soruyla gelmeye çalıştım. Hani şunların OKEK'ini veya OBEB'ini bulun demek yerine e, nasıl karşınıza çıkabileceğiyle ilgilendim. Mesela kırk, altmış ve doksan sayılarını doğa, hangi doğal sayıya kalansız bölersek elde edilen bölümler aralarında asal olur. Yani bu aslında tam yeni nesil diyeceğiniz bir ağızla sorulmuş. Eski soru ama, eski bir model ama ÖSYM'de çıkmış değil. E, ona dikkat edin. E, bu ÖSYM'de henüz kullanılmamış, balta girmemiş bir ağız diyorum. Yani sorunun kendi değil, e, şu soruluş tarzında ilgilenmeye çalışıyorum. Böleceksiniz ve aralarında asal olacak. Bu ne demek? Şimdi kırkı ve altmışı ve doksanı bölen, aralarında asal yapan sayı nasıl bir şey olmalı? E, üçünü bölecek. Yani şöyle düşün. Üçünü bölmek, üçünü sadeleştiren bir sayı yakala diyor. Sadeleştir ve buldukların aralarında asal olsun. Yani daha sadeleştirilmez hale gelsin. En sade biçime yazmaya çalış. E tamam, bunları bölebileceğin en büyük sayıya bölmelisin. E, o sayıda ortak bölenlerin en büyüğüdür. E, ve OBEB'tir. Yani e, nasıl diyelim? OBEB'i tırnaklarımızla kazıyarak aldık. Yani bize hazır OBEB'tir diye OBEB'i sormamış. Dolayısıyla OBEB olduğunu çaktığımız anda kırk, altmış, doksan. E, burada ne yapabilirsiniz? Bunları iki ile hecelemeye gerek yok ama yani e, bunu hani algılamayanlar için, zorlananlar için şimdi öyle yumuşak gidiyorum. Problemleri de özellikle pratiği daha çok kullanacağım. Burada ikiye bölerim. E, üçe bölünen sayı var ama hepsi bölünmediği için üçe atlarım, beşe bölerim. Ve buradan e, aralarında asal oldu bakın. dört bölümdür işte. Neyin bölümü? kırkın ona bölümünün bölümüdür. altmışın ona bölümünün bölümü de altıdır. doksanın ona bölümünün bölümü de dokuzdur. Yani ben bu sayıları OBEB diyebileceğim ona böldüğümde bölümler yani dört, altı, dokuz aralarında asal oldu. İşte soruda anlatılan aralarında asallık buydu. Soru çok dolaylı bir yoldan bize OBEB'i, bizden OBEB'i istemiş. Bu e, ifadeyi e, kafanızda iyi kodlayın. Karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir sorun var. OKEK'te de bu şakalardan yapmıştım. Özellikle problem kısmında. E, size pürüzlü bir e, dünya verirler. Yani tam katın OKEK ya da OBEB olduğunu herkes çakabilir. Ama burada tam kat yok. Yani soruya sorunun şu anda OBEB kapısı kapalı. Nasıl? Diyor ki kırk üç sayısını ve yetmiş üç ve seksen dokuz sayıların daha doğrusu bir üç e, böldüğünde, böldüğünde bir üç beş kalanını veren en büyük sayı kaçtır? Şimdi kırk üçü bölüyor, bir kalanını veriyor. yetmiş üçü bölüyor, üç kalanını veriyor ve seksen dokuzu bölüyor, beş kalanını veriyor diye beyan etmiş. Bunları vermiş. E biz diyoruz ki kırk üç, yetmiş üç, seksen dokuzu bölen bir sayı mı bu? Hayır. Bölen ne demek? Tam bölen demektir. Kalacak sıfır olmalıdır. Burası sıfır olmadığınca kalanlar olmadığı sürece biz bunlara ortak bölen diyemeyiz. E ne olacak şimdi? O zaman biz kalanları sıfırlamalıyız. Dikkat edin. kırk üçten bir kalanı geliyorsa eğer, o zaman biz bu kırk üçü bir eksiltip kırk iki aldığımızda kalan sıfır olacaktır. İşte bu. Artık x kırk ikiyi tam böler. Dikkat edin, kırk üçü değil ama kırk ikiyi böler. E, yetmiş üçü bölemiyor. üç kalanını kurtaralım. yetmişi tam böler. E çok güzel. seksen dördü de hani beş indirerek seksen dördü de tam böler. Ha demek ki x kırk üç, yetmiş üç, seksen dokuza karşı bir e, yorum yapamazdık. Ama x için kırk iki, yetmiş ve seksen dörde karşı bunların ortak bölenidir yorumunu yapabiliriz.
Bunu yakaladığımız anda zaten en büyük o zaman OBEB. Bunları e, yediye böldüm. Bakın bu sefer iki ile başlamadım. E, yediye bölündüklerini görünce direkt yediye daldım. altı, on, on iki. Ama aslında ikiye de bölünüyorlar. Ona da bölelim. E, üç, beş, altı. Yani burada sıra önemli değil. Bunu vurgulamaya çalışıyorum. Artık üç, beş, altı bir şeye bölünmez. OBEB on dörttür diyebilirsiniz. Yani bunlardan bu kalanları veren, bölerek bu kalanı veren sayı en büyük kimdir? İşte o sorunun cevabı on dörttür. Ama burada ne yaptık? Bu sayılarla boğuşmadık. Bunları dönüştürüp ne yaptık? OBEB'in kapısını açtık. Kapalı olan kapıyı açtık ve dolayısıyla OBEB'i kullanma fırsatı oluşturduk. Soruda o fırsatı biz oluşturduk, zorladık. Soru bizden bunu istedi ve artık işlem tamam. on dört olarak x'i bulduk ve B şıkkını işaretleriz. Evet, şimdilik bu kadar. Problemler kısmında, yani sadece OBEB'e ait problemler kısmında görüşmek üzere. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum.